Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Yaşar. Bugün sizlerle birlikte dışarıdayım. Ve oyun oynayacağım. Ve benim iki tane kolum var. Bak bu sefer iki tane farklı.
Şey biliyordum yani.
Denini.
İki de dur onu.
Bakın arkadaşlarım, bu arada Kuzey videoda küfür etme.
Oo, bunlar
Videoda küfür etmek yasak.
Dur. Ama onlar paralı. Ha, sana ben başka bir şey alacağım.
Baksanıza şuna.
Ücretsiz. Ah.
Arkadaşlar Kuzey'in tipi nasıl?
Arkana bir şey tak.
Bana da tomato diyor.
Bak giderken um, arkanda karavin olacak. Tamam.
Selam Kuzey.
Selam kankalar.
Video, videoda böyle şeyler yapmak yasak, haberin olsun.
Ah! Evet.
YouTube banlıyor.
Evet tamam. Sil o zaman. Merhaba arkadaşlar.
Kanka. Var ya kanka şey.
Gel video çek oğlum.
Çekiyorum.
Kurtlara şey binebiliyor musun? Bir şey takıldığını gör. Yaratıcı. Kanka onlara girilmiyor ya. Sen ne yapıyorsun Mehmet Yaşar? Oyna. Oyna. Mehmet beyazı. Oyna.
Kuzey gel.
Heh.
Oğlum tek oynayalım. O normal oyun oynayacağız. Gel şu gölgeyi bulalım.
Neredeyim ben? otuz bir miyim? Kanka Cahit'e gel.
Evet. Tamam hadi gelin o zaman kankalar.
Nerede? O gelecek.
Da se sa do se c se mana e mana mana mana.
Kanka otopark çekiyor bu çocuk.
Videodayız.
Videoyu, video, videoya çekti.
Tek ay kanka.
Enes yaratıcı.
Enes yana.
Arkadaşlar gelin.
Da se sa do se c.
Kanka bak bisikleti, ay bisikleti mi bu, bu bisiklet mi? <laughs> Kanka şimdi onu sil. Um, bak şimdi o, o videoyu.
Hayır, o video, bu video silmeme gerek yok arkadaş.
Şuraya şuraya koy. E, e, video tek üçümüz çekelim.
Hı, tamam.
Cahit, sen, ben.
Enes de gelsin oğlum, ne olacak?
E düşer. Telefon orada.
Kameraman ol o zaman.
Yeni telefonu yaratıcı yapmak için para lazım.
Ben mi? Kameraman ol Enes. Enes'in ben evde sana bağışını vereceğim. Günlük iki T L.
Merhaba arkadaşlar, bizlerle beraber oyun oynuyoruz.
Evet.
Evet. Bu arada
Kuzey telefonunu bırak oğlum.
Ne olacak şurasında?
Hiçbir şey oğlum, oradan donduruyorsun. Biz sana böyle yapacağız, dondur, tamam mı?
Tamam.
Hı. Hı.
Aa, no. Arkadaşlar şimdi Enes Ali de var.
Minecraft.
Enes Ali getir kanka. Kanka şuraya koysun. Enes Ali gel.
Minecraft.
Gel. Şuraya koy telefonunu. Dur ben koyayım.
Düşer oğlum, kılıfsız.
Aa, ben, ben koyarım.
Amına koyayım Minecraft değil.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
El craft.
Baba da Mehmet Yaşar'ım ben umurumda bile değil.
El craft. El craft.
Evet, şimdi saklambaç oynuyor.
Çekil bir çekilin çekil. Saklanmaç ne oğlum? <laughs> Kuzey'in bir yerine girsin inşallah.
Ay arkadaşlar
Tamam saklambaç saklambaç hadi. Sayıyorum. Kamerada.
say.
Hayır şarkılı
Kam Hayır oğlum. Hadi gelin saklanın. bir, iki, üç. bir, iki.
Hadi video. Video devam.
Hadi saklanın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on...
Video, video çekiyoruz. Video, video.
Arkadaşlar Çınar da gelecekmiş. Çınar da gelecekmiş.
Aynen.
Hadi o zaman. Hepiniz saklanın. Ben saymaya şimdiden başlayayım. Kamera baksın. bir, iki, üç. Öyle yapmak yok.
Kameraya yapıyorum.
bir.
Hadi görüşürüz.
Al. Hayır hadi siz gidin. Farklı yere saklanın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Son bir saniye otuz. Arkadaşlar sen de saklan Çınar. Senin için on saniye veriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve o o o o on o o on. Bir galiba şuraya gitti arkadaşlar. Bu taraftan da bir var. Sobe!
Oraya saymadan şuraya saydım.
Ha, hayır oğlum hayır. Oğlum buraya ben burada buraya geçtim. Çınar gelen, gelince sallanmıştım. Sen de yardım ediyorsun artık bana.
Dur. O zaman da kamera, kamera bende kalsın.
Sen sen burayı koru.
Kamera.
Tamam.
Kamera bende kalsın.
Arkadaşlarla konuş.
Evet arkadaşlar, şu an Mehmet Yaşar e, gidiyor e, yapmaya. Ben burada kokuman kuş gibi bekliyorum. Bakın. Mehmet Yaşar, Mehmet Yaşar şu an arıyor. Ben bekliyorum. Telefon bende. Bakın her gün benim telefon. Hem bazen görüyorsunuzdur. Bu arada videoyu, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Koş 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 koş. Evet.
Cahit yok.
Ya seni yapacağım.
Ta-
Elesene.
Akı durun. Evet arkadaşlar burada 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 ama burada
Seni yapacağım.
Küfür etmek yasak.
küfür küfür etmek ve orta orta küfürler diğer küfürleri etmek yasak.
Tamam. Tamam.
Versene.
Bekle bir göstersene.
Versene.
Kanka sen gözüküyorsun.
Kanka.
Bekle.
Kanka. Hayır kanka. Arkadaşlar.
Ben alırım, ben alırım.
Kanka ya Mehmet Yaşar biz ikimiz alıp geliyoruz. Siz Cahit'i, siz Cahit'i bulun. Evet arkadaşlar.
Ya telefon bende.
Ha?
Ya biz top alacağız, telefon bende. Ne? Top kaçtı da top alacağız, telefon bende. Dur dur dur. Oradan değil, oradan değil. Dur, kim attı topu?
Ben Ay Mehmet Yaşar aynen.
Mehmet Yaşar'a.
Arkadaşlar şu an girdim.
Oğlum iki kişi girmesin. Ne yapıyor?
Çıkar sen girme.
Orada. Ya oğlum ben
Tamam. Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Samsun saklamaya debe. Şuraya doğru ayak sesleri duydum ben aga. Ya da duymadım aynen ya, duymadım kanka ben. Herhalde duymadım. Evet şu an Mehmet Yaşar gördüm.
Burası sayılabilir.
Ebe.
Burası sayılıyor. Direkt diye. Sobeledim.
Ya arkadaşlar.
Koş, koş, koş.
Ebe.
Atın evi.
Ama diğerleri var gerizekalı.
Ver oğlum ver. Kamerayı ver.
Al, almam. Hemen.
Gel. Şuradalar. Video çekiyorlar galiba.
Ben almadım.
Ama zaten ben sayesinde kurtuldum.
Bir saat aldım saklarım ya.
Buralara saklanmayın.
Uuu, neredesin?
Onlar iki kişi, biz üç kişiyiz.
Arı var buralarda. Buralarda arı var, saklanmayın.
Buradalar. Bak bir bu taraftan.
Burada ve oralarda arı var.
Bak ikiniz de şuradan gidin. İkiniz de şuradan gidin Kuzey.
Kanka sen ses.
Kaçacaklar. Git. Aa, burada iki tane kuş varmış. Koş. Koş Kuzey koşun.
Hayır.
O sayılmıyor artık.
Sobeledim.
Buraya saymıştı.
Ama neyse, burada bütün her yer sayılıyor. Hayır.
Hayır oraya saymadı. Orada saydı.
Evet arkadaşlar, şimdi arayacağım. <laughs> Evet. Şu an çok eğleniyorum. Sessiz olayım, koşmayayım. Yakalarlar.
Evet, evet, Kuzey'de yardım edecek Kuzey bana.
Ay,
Video donuk mu? Video donuk mu?
Evet.
Hayır lan.
Kuzey, seni öldüreceğim. Hayır.
Olmuyor bu arada.
Evet sobelemesi gerek.
Evet.
Esmir sobele koş. Benim kardeşimsin. Diğerleri nerede söyleyeyim mi?
Evet.
Arabanın orada. Video çekiyoruz.
Hmm.
Hadi neyse kardeşim gitsin.
Evet.
Gerçek YouTube videosu. İstersen gel, Çınar geldi bili bili yapıyor. <laughs> Hadi neyse. Bu tarz kötü şeylerde bulunmuyorum.
Tamam. Tak tak oynatalım, tak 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 oynatalım.
<laughs> Bekle sana vereceğim oğlum, ben vereyim ne olur.
Ha ha ya.
<laughs>
Sobe.
Ama ebelerse sayılıyor.
Sobe.
O küçük ya, sana ebele, sana dokundu mu?
Dokundu.
O zaman kaybettin.
Dokunmadı. İlk önce Cahit'e dokundu.
Hı, o zaman Cahit kaybetti. Esele ilk kimi sobeledi?
İkisini de aynı anda.
Ben, ben ebeyim.
Tamam o zaman Cahit ebe.
Ben kendi
Hayır oğlum, ben video çekeceğim.
Hayır oğlum.
telefonum. Ben kendi telefonum.
Ben video çekeceğim.
Kanka sen, sen, siz bundan çekin.
Hayır oğlum, ben bunu...
Videoda mıyız?
Tamam hadi. Hadi sen saymaya başla.
Hayır.
Kaça kadar sayabiliyorsun?
On.
Tamam. Bir, iki, üç say.
Bir, bekle bekle. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Otuza kadar sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Samsun sobe emeğine be. Arkadaşlar bence bu taraflara koşma sesi geldi. Bence bu taraflara bakayım bir. Buradan ses geldi. Buradan ses geldi. Buraya bakacağım. Arkadaşlar. Ben Kuzey'in kafasını gördüm. Kuzey.
Ben ebeyim tamam.
Bu taraflardadır. Net buradadır. Enes Ali. Enes Ali.
Kapatmadın değil mi?
Aa, bekle Kuzey var. Çınar var da.
Bu arada bana video bana verin, ben ebeyim. Uykum var diye yavaş geldi.
Bekle daha biri daha var.
Sayılmıyor uykum var.
Tamam zaten Kuzey ebe.
Lan lan. E ben ebeyim, ben kendim çıktım zaten, ebeyim.
Kuzey ebe zaten.
Aynen.
Gelin.
Şuraya oturalım mı?
Şuraya oturak.
Oğlum ben de oraya oturalım.
Gel şuraya. Kuzey gel.
Önce kamera bende dursun, tamam mı?
Eser koş koş.
Ebeledim arkadaşlar. Yani ebelemedim.
Şuraya git.
Ebelemedim içeriden çıktım. Bravo.
Oğlum oraya değil Enes.
Aa, arkadaşlar çok yoruldum.
Çınar gel bakayım yanıma.
Oraya ver.
Kanka, kanka bende dursun.
Ben seni gösteririm.
Çınar gelsene.
Arkadaşlar haberiniz olsun.
Ya sen de Versene bir topu.
Artık saklambaç oynamayacağız. Uzun sürdü ve her yer çok karanlık gözüküyor.
Bas. Bas.
Dinlenme molası biraz.
Ya bir dakika oynayacağım.
Çok oynadım yani seçsin.
Az oynadım. Cahit Karacahit gel oğlum.
Çok oynadım.
Ya Cahit abimin yerini çaldın.
Arkadaşlar siz şuraya şey geçin.
Lan götüm açıldı.
Oh, arkadaşlar.
Oturacağım diye götüm açıldı.
Ay çok kötüydü. Neyse küfür etme bak. YouTube banlar.
Evet.
Ve veya telif alırım.
YouTube anlıyor. Benim vanları yeni hesap açtım. Cahit, Cahit küfür söyle.
Bakın ne bu. Hadi artık bu konuyu konuşmayalım. Siz ne, neler konuştunuz arkadaşlar ama söylemeyin. Videoyu izlerken görelim. Herkes öyle görsün değil mi?
Tamam yan yana gelelim.
Erol nereye bak? Evet arkadaşlar bakın bu Cahit, soyadı Mait.
Aa.
<laughs> Bunun adı Kuzey, soyadı Muzey.
Yani ya şey gayet.
Bunun adı Ereseli, soyadı Tezekali. <laughs> Benim adım Mehmet Yaşar. <laughs>
Soyadın Mehmet Kaş.
Hayır, hayır.
Kanka kanka versene.
Evet.
Ya videoyu dondurun.
Kanka iki dakika ver.
Başlattım. Al bakalım videoyu başlattım Kuzey.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber.
Gözükmüyorsun ki. Videoyu dondur. Alacağım arkadaşlarımla birlikte video.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ee, P U B G Mobile. Şaka şaka. Şimdi ben bizde bizde kaldı.
Videoyu dondur Kuzey. Videoyu dondur.
Neden?
Öyle.
Neden videoyu kapat?
İstersen
<laughs> Hadi seni tur
vereceğim.
Bir dakika o zaman Kuzey seni... Evet arkadaşlar bakın bu Kuzey. Efendi bir şey. Aa böyle yapınca gözüküyor.
Çok tatlı sinek arkadaşım geldi. Benim arkadaşım var sinekten. Sinekten arkadaşım var. Dikkatli ol yemeğini.
O evet de bak arkadaşlar şimdi bak.
Dikkatli ol yemeğini koyun.
Ay, Kuzey hareket etme. Komik bir poz ver. Komik bir poz ver ve ben gittim gittim derken hiç umurdum. Videoyu donduruyorum. Arkadaşlar video bu kadar da görüşmek üzere. Bir daha Kuzey'le videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın.